Arkadaşlar herkese selam. Hayrınıgör Oto Ekspertiz Avcılar Şubesi'nden ben Okan Usta. Bugünkü aracımız iki bin on model Mini Cooper. Bugünkü aracımızda yaptığımız kontrollerde aracın ekleme olduğunu tespit ettik. Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Aracımız arka panelin sağ köşe kısmından kesme. Bu şekilde arka panelden devam ediyor. Bu tarafa doğru geldiğimizde alt tabanı da sizle birazdan paylaşacağım. Alt tabandan koltuğun alt kısmı ve deponun alt kısmından gelerek sağ marşpiyel ön kısma kadar gelmiş. Buradan da devam ederek sağ marşpiyelin dış sacından ön direğin orta kısmına kadar bir kaynak punta işlemi var. Buradan da devam ediyoruz. Gel ustam ön kısma doğru. Ön tarafa doğru ise sağ podinin dış sacından ekleme işlemi yapılmış. Sizinle alt tarafı da paylaşacağız. Alt tarafından da bir bakalım. Buyurun böyle bakalım arkadaşlar hep beraber. Üst taraftan gösterdiğim gibi arka panelin orta kısmından kesilerek deponun alt kısmına geliyor. Buradan bu şekilde devam ediyor. Ve aracın sağ ön koltuk marşpiyel kısmına doğru devam ediyor kesme işlemimiz. Buradan da gördüğünüz üzere marşpiyel zaten dış sacdan kesilip sağ podyesi ekleme yapılmış. Siz de bu gibi durumlarla karşılaşmamak için araçlarınızı Hayrınıgör Oto Ekspertiz merkezlerine getirebilirsiniz. Hepinizi Hayrınıgör şubelerine bekliyoruz.